Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Ee, Kafa Topu ikinin yeni yükledim. Ee, video çekmeye de yeni başladım. Ee, benim adım Kerem. Ee, yani yaşımı falan merak eden olursa söylerim. Kafa Topu ikiye daha yeni başladım. Bir hafta falan oldu. Şey para falan yüklemedim. Güzel bir şey yaptım. Ee, karakterlerim şu anda yirmi iki seviyeyim. Karakterlerim şöyle. Genelde hepsi altı seviye. Ben bu videoyu şunun için açtım. beş maç yapacağım arkadaşlar. beş maçtan her yenildiğim maç için ee, şöyle markete giderim. Her yenildiğim maç için buradan bir boş beleş bir paket açacağım. Nadir paket açacağım. Her yenildiğim maç için nadir paket veyahut da sıradan paket açacağım. Çünkü sıradan paket hem kötü hem de otuz elmas diyor. Ee, bir dahaki şey e, neyi açayım, neyi şey yapayım, ona göre söyleyin, ona göre açayım. Ama mega paketle ultra paketi açamam çünkü o kadar elmasım yok. Biriktiremiyorum o kadar. Efsanevi de belki bir ihtimal olabilir. Ee, hemen o maçımıza başlayalım. Başladık.
Üç.
Evet arkadaşlar, birisi aradı, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım.
Şansını üst taraftan deniyor. Direğe çarptı.
Şu an dört üç adam yeniyor.
Süper güçler hala var.
Ben sol taraftayım.
Hala skor değişebilir. Gol!
Ya adam gene güzel oynuyormuş. Ee, bana bayağı bir özel güç açtı.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kalesini şimdi güven altına aldı.
Ama ben şu anında ona hiç açmadım. İnşallah çeviririz.
Artık kalan son kırk beş saniye.
Eğer biraz yani kötü oynarsam açarım büyük ihtimal.
Yerden sert vuruş. Mükemmel bir gol.
Şu anda beraberliğe doğru gidiyoruz.
Ayağının içiyle vurdu.
Adam güzel oynuyor.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Ama ben de fena değilim yani.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
beş beş yaptık.
Süper bir gol. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor.
İnşallah bunda yenilmeyiz. Çünkü boşu boşuna elmasımı sıradan pakete vermek istemiyorum.
Maçta son düzlüğe girin ve top ağlarda.
Şu an altı beş çevirdim maçı.
Acaba oyuncular son süper güçlerini...
Ee, adam gol attı, zıplayamadım.
Aman Allah'ım, gol gol gol.
altı altı beraberliği sağladı adam.
Şanssız direkten sekiyor. Güzel şut.
Çok iyi vurdu.
Kalesini gole kapadı.
Son on beş saniye.
Risk almıyor ve rakibin saldırmasını...
Gol yiyeceğim gibi sanki, evet.
Bu gole şapka çıkar.
Mecburen açacağım buzlamayı.
Buzlama basıldı. Ateş, gol gol, buz gibi bir gol.
Açtım, yedi yedi oldu.
Müthiş karşıladı. Beraberliği süper güçler mi bozacak?
Ee, son beş saniye. Hayır, gol yemeyeceğim. Hayır hayır hayır.
Mükemmel bir son saniye golü.
Hemen ekstra zaman yaptım arkadaşlar.
Süre uzatıldı ve küçük kale kullanıldı.
Hemen tamam, çok iyi.
Süper bir gol.
Görünmez top yaptım arkadaşlar.
Sihirbaz topu kaybetti. Kafasıyla vurdu.
Hayır arkadaşlar, golü yedik.
Maçta son bu kez kafayla gol geldi. Büyük kafa kullandı.
Çok fena yedik golü. İnşallah bir gol.
İşte büyük kafa böyle kullanılır.
Yes arkadaşlar, dokuz dokuz.
Gol.
Berabere bitti maç.
Maç sona erdi.
Ee, açmıyorum. İyi ki berabere bitti.
Maç berabere bitti ve bu mücadele rövanşı hak ediyor.
Bütün özellerimi kullandım. Yani açmıyorum şükür. Boşu boşuna otuz elmasımı vermek istemiyorum çünkü. Hemen tekrar oynuyoruz. Bu arada enerjimiz de bitmiş.
İnşallah kolay adam gelir de. yirmi bir seviye. Güzel.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Bot büyük ihtimal. Tam bilmiyorum ama bot da olabilir.
Ve maç başladı. Direğe çarptı.
Evet, golü atıyorduk ama adam izin vermedi.
Kafa vuruşu geldi. Golü engelledi.
Adamın boyu da küçük. Benim boyum yine de iyi yani.
Ceza sahasına doğru. Kale önünde savunma yapıyor. Ve yine kurtardı.
Adamınkine göre. Benim boyum elli dört mü elli beş mi ne arkadaşlar?
Yine harika kurtarışlar yapıyor. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Adamın da otuz veyahut da kırk da olabilir.
Hakem sarı kartına başvuruyor.
Tam bilmiyorum.
Rakibi oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı.
Ee, evet. Ben buzlama yapmadım. Ee, hakem buzlama yaptı. Çok beklediğimden dolayı büyük ihtimal bir bir oldu.
Topu sürerek ilerliyor. Skor bir bir.
Yerden atacağını tahmin edemedim.
Oradan golü var. Güzel bir kafa vuruşu.
Hmm, gol giriyordu.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Direkt vurdum.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Adam kurtardı.
Üstten gol peşinde orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Adam iyi kalecilik yapıyor. Adam büyük ihtimal bot değil.
Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek?
Hayır, gol yedik arkadaşlar.
Maçta şimdi son maç iki bir.
Çok fena.
Ayağının içiyle vurdu.
Bu adama da yenilebiliriz.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
İnşallah yenilmeyiz.
Sürekli doksanı görüyor. Çok fazla savunmada kalıyor.
otuz saniye kaldı.
Kalesinde devleşti.
Eğer yani yenilirsek şeyi atacağım arkadaşlar.
Uyarı geliyor. Maçta son düzlüğe girildi. Hakem olay yerinde. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Bir şey kartları atacağım.
Gol! Rakibine soğuk bir gol hediye etti.
Adama bir şey adama şey veriyor.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Ee,
Yerden gol arıyor.
hayda.
Top kendi ağlarında.
Buzlama veriyor çünkü adam çok kalesinde bekliyor.
Büyük kafa zamanı.
Ben de büyük kafayı mecburen kullanacağım arkadaşlar.
Büyük kafa. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Çok ve gol!
Evet, gol.
Ters yön özel gücü geldi.
Ekstra zaman yapmamıza gerek yok.
Artık nefis bir gol.
Abi ekstra zaman yapmamıza gerek yok şimdi.
Topu göremiyoruz. Şanssız direkten sekiyor.
Gol arkadaşlar, dört dört.
Gol! Top görünmezken gol at. Bomba!
Adama bir donduralım.
Bakalım kimde? Aman Allah'ım, top nerede? İşte son düdük.
Berabere bitti yine. Nasıl oluyor, maçları yenemiyorum.
İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu.
dört dört. Bu ikinci maçımızdı. Hemen enerjimizi dolduralım. Nasıl oluyor anlamıyorum. Ben hemen maça başlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, maça başladık.
Top yükseldi.
Palyaço geldi.
Bakalım kim vuracak?
Ee, büyük ihtimal gerçek ama boyu çok küçük.
Yerden gol peşinde. Kafayla şut çıkardı.
Beni yenme ihtimali çok çok zor. Adam bize bol şans diledi.
Oradan golü var.
Biz de ona bol şans dileyelim.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ee, adama ciddi oynamıyorum yani şu anda.
O nasıl bir şut?
Çünkü adam zaten kızgın palyaço.
Şansını üst taraftan deniyor.
Yenme ihtimali sıfır.
Kafasıyla vurdu. Yerden yuvarladı.
Öyle uzaktan deniyorum bakın arkadaşlar.
Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahası ve top ağlarda.
Adam kendi sahasında çok durduğu için zaten buzlama yiyecekti.
İyi vurursa gol olur.
Her türlü gol atacaktım.
İnanılmaz bir gol.
üç bir oldu. Ben arkada duracağım.
Nefis.
Çünkü arkadan rastgele vuracağım. Şu an hiç hareket etmiyorum bile arkadaşlar.
Vücudunu siper ediyor adeta. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Ama adamın gene zıplaması çok iyi.
Ceza sahasına doğru.
O hareket etmeden hep burada oynayacağım arkadaşlar.
Top, top direkten döndü.
Ve joker kartlarımı hiç kullanmayacağım.
Kale duvarı gibi. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Hem de hiç. Şu an üç iki oldu. Ee, dört iki yeniyorum.
Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Ay dört iki diyorum arkadaşlar. üç iki pardon.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Ya bu çok rahat gol oldu zaten.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Ama yine de adam güzel oynuyor. Kaç seviye olduğuna bakamadım.
Güzel bir kafa vuruşu.
Büyük ihtimal adam neden bu kadar boyu küçük bir şey karakter seçti anlamadım.
Bir kafa ve gol. Golü üstten arıyor. Maçın son otuz mükemmel bir gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
altı iki oldu zaten. Yani çevirme ihtimali yok.
Havadan vurdu. Top ağlarda ve gol.
yedi iki. Ciddi oynasam ne? Ciddi oynamasam ne?
Süper güçler hala var.
Her türlü adam yenilecek zaten de.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Çünkü adamın boyu çok küçük. Benim boyum zaten deve kadar.
Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Oo, adam güzel gol attı bu arada.
Gol!
Biraz daha aşağı gelseydi kendisi gol atıyordu ama atamadı.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şimdi direğe vurdu ve gol!
Şu anda sekiz üç.
Ve gol!
Son e, kaç saniye kaldı?
Sürekli doksanı görüyor.
Son üç saniye kaldı.
Mükemmel bir kafa golü. Maçta son beş saniye.
Ya gol atmayayım. E, boşuna zaman durmasın. Tamam.
Hakem son düdüğü çaldı.
dokuz üç bitti. Bu maçı da kazandım. Üçüncü maçı da kazandım.
Galip oyuncu bugün günündeydi.
İki maçımız kaldı.
Golleri arka arkaya dizdi.
Hemen tekrar oynayalım. Yine enerjimiz yok. Hemen bir rastgele. Üç, dördüncü maçımıza geçtik. Birincisinde berabere kaldık. İkincisinde de berabere kaldık. Birincisinde yendik. Ay üçüncüsünde yendik.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar.
Şimdiki maçta kim yenecek bilmiyorum. Adam şampiyonmuş.
Top atışıyla maç başladı.
Benim de kulübüm şampiyon.
Her iki ve işte ilk gol.
Adam güzel gol attı bu arada.
Oradan golü var.
Bol şansımızı diledik.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Adam güzel oynuyor. Boyu küçük olmasına rağmen.
Golü üstten arıyor.
Yani yenme ihtimali var.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Benim oynayışım pek güzel değil zaten.
Ceza sahasına doğru.
Ama adam yani belki alabilir.
Şansını kafayla denedi.
O golü nasıl atamadım bilmiyorum.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Örümcek ağlarını temizledi.
iki bir oldu.
Büyük kafa kullandı ve şimdi sağ maç şimdi üç bir.
Adam büyük kafa kullandı. Ben de kullanacaktım ama jokerleri açana kadar zaten üç iki oldu.
İyi vurursa gol olur. Fileleri havalandırdı.
Neyse sıkıntı yok.
Maç basket maçına döndü.
Ben buradan çeviririm.
Arda arda goller.
Adam beni bekliyor.
Topu sürüp gol arayacak. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Ben buradan çeviririm zaten arkadaşlar.
Ceza sahasına doğru
Ben çevireceğimi düşünüyorum yani.
güzel çıkardı. Direkten döndü.
İnşallah.
Ve top ağlarda.
Evet üç üç oldu. Berabere, bu maçın berabere bitmesini istemiyorum.
kırk beş saniyeyi doldurduk.
Ya yenilmemi de istemiyorum ama kazanmamı istiyorum.
Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. İşte bu kadar.
dört üç oldu. Adam bu arada çok güzel oynuyor.
Fark çok az.
Adamın ilk başta üç bir yeniyordu.
Hala yetişme ihtimali var. Beraberlik için top ağlarla buluştu.
Şimdi dört dört yaptı adam. Adam iyi oynuyor.
Üstten gol peşinde.
Adam iyi korkutuyor beni.
Kafa vuruşu geldi.
Ama ben de iyi oynuyorum yani.
Allah'ım gol! Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Çok da fena değilim ben. Ben de adamın biraz karakterleri azmış.
Kaleye baktı ve şut çıkar ve top ağlarda.
Ee, bu arada ben takım tutmuyorum soranlar için.
O kadar kolay değil dedi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Ee, önceden Beşiktaş tutuyordum.
Süper güçler, gol geldi, gol geldi.
O yüzden taraftarlarımı siyah beyaz yaptım. Şu anda altı beş hmm, ben yeniyorum.
Top sürerek gol peşinde. Direğe çarptı.
Az kalsın gol yiyecektik.
Güzel şut.
Adam yine yerden fake'lemeye çalıştı.
Bu heyecana yürek bu golü adeta rakibine hediye etti.
Abari kendi kalemize attık arkadaşlar.
Topu havada tuttu.
Çok kötü.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Evet arkadaşlar, bir tane daha kendi kalemize attık. Mecbur buzlamayı kuracağım arkadaşlar.
Buzladı. Rakip buzu kırmadan golünü attı.
Çünkü berabere bitmesini istemiyorum.
Top alev alev. Hava kale büyüdü ve son düdük.
Son anda tuttum arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar. Berabere bitti. Berabere bitmesini istemiyordum ama yine yenilmekten iyidir.
Çok zorlu bir maç sona erdi ve yenen çıkmadı.
Şu anda buzlamayı kullandım. O çok iyi oldu. Bunu almayacağım. Çok iyi oldu. Son maçımıza da tekrardan girelim. Bu son maç eğer kaybedersem açıyorum. Kaybetmezsem açmıyorum arkadaşlar. Bu videoyu on beş dakika falan yaparım büyük ihtimal. Veyahut da on üç falan yaparım.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Belki eğer bu eli de yenersek bir maç daha yaparım.
Zamanlaması iyi olan vuracak.
Çünkü on üç dakikaya veyahut da on beş dakikaya <clears throat> ayarlayacağım arkadaşlar.
İlk gol çok hızlı geldi. Rakibinin gol!
Kendi kalemize boştan yere gol yedik.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ara sıra böyle kolumuz bozuluyor da.
Yukarıdan gol peşinde.
Bakın arkadaşlar.
Akıl dolu bir vuruş.
Yani toparlamaya başladık şimdi de.
Kalesini gole kapadı. Gol! Top ağlarla buluştu.
iki iki de adam yenebilir büyük ihtimal.
Mükemmel bir gol.
Adam on dokuz seviye büyük ihtimal çünkü antrenörü yok.
Kafasıyla vurdu. Bunu da kurtardı.
yirmiden, yirminci seviyeden sonra açılıyor antrenörler.
Savunmaya çekildi.
O yüzden öyle söyledim.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Evet, adam mükemmel bir gol attı.
Bir kafa ve gol. Şimdiden goller yağdı.
Ee, adam eğer büyük kart kurarsa diye ben de kuracağım.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Hmm, evet, üç üç tekrardan yaptık.
Topu doksana astı. İyi vurdu.
Daha elli beş saniyemiz var. Çevirme ihtimalimiz yüksek.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Ama adamda çevirme ihtimali var yani.
Top direğe çarptı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Rakibi sahasına bekliyor.
Ee, gözlüklerimiz aynı şu an.
Uyarılar arttı yoksa sarı kart mı gör? Hakem kale önünde durana sarı kart gösterdi.
Adamın kupası da aynı. Evet, bana buzlama koydu hakem.
kırk beş saniyeyi doldurduk. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak?
En azından golümüzü yemedik.
Üstten gol peşinde ve top ağlarda.
Çok iyi bir gol. dört üç. Adam büyük ihtimal joker kartlarını açacak.
Bu fark kapanabilir. O kadar kolay değil dedi.
Açarsa bizde de var yani. Biz de boş değiliz.
Maçın son otuz saniyesi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Ama yine de
Kale duvarı gibi top geçirmiyor.
evet. İnşallah açmaz yani.
Rakibin saldırması için defansa çekildi.
Güzel bir maç sürdürürüz. Arkadaşlar ben joker açmayı sevmiyorum.
Oradan golü var.
Sadece yenildiğimizde açarım.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Veyahut da böyle turnuvalarda falan açarım.
Her top ellerinde eriyor. Emniyet tam doksana taktı.
Ee, şu ana kadar bir kere turnuvaya girdim.
Oyuncu donduruldu. Buzdan durum beş dört.
Onda da yani birinci olamadım.
Topu görse bomba, inanılmaz bir gol.
Adam bana bu, bu jokerleri açmaya başladı.
Nefis.
Bomba kullanmasına rağmen ben gol attım.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Son saniyeler.
altı dört şu anda, son saniye bitti maç arkadaşlar.
doksan saniye sona erdi.
Yendim bu maçı. Bir el daha atacağım.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Hemen başlayalım. Enerjimizi kullanalım. Olmadı. Bir kez daha kullanacağız enerjiyi.
Yanlışlıkla arkadaşlar elmasla kullandım boştan yere. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten kaç elmas gitti tam bilmiyorum ama büyük ihtimal yedi elmas gitti. Sıkıntı yok. yirmi altı seviye bir arkadaşımız geldi.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Aynı boydayız. Ee, aynı karakterler değil ama aynı kostümlerimiz de var genelde.
Top orta sahaya indi ve mücadele ilk gol geldi.
Arkadaşımız birinci golünü attı.
Yukarıdan gol peşinde.
Bol şansımızı dileyelim biraz.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Evet.
İyi vurdu.
bir bir yaptık maçımızı.
Gol, gol, gol.
Büyük ihtimal o Joker kullanmayacak diye tahmin ediyorum.
Yerden gol peşinde. Kafa vuruşu geldi.
Çünkü ikimiz de aynı şeydeyiz.
Sakin kalıp rakibinin hata yap.
İkimiz de aynı güçteyiz büyük ihtimal.
Yok böyle bir gol.
Tam bilmiyorum. Benim gücüm kırk sekiz nokta iki mi öyle bir şeyler tam bilmiyorum.
Güzel şut. Kafayla şut çıkardı.
kırk altı nokta iki de olabilir.
Süper kurtarış.
Size gösteririm maç bitiminde.
Panter kesildi.
Bu maçı büyük ihtimal kaybedeceğiz.
Sürekli doksan. Gol, gol, gol.
Tam bilmiyorum. Adam buradan çevirir bu arada. Çünkü adamın karakteri benimkinden daha iyi gibi görünüyor.
Güzel bir kafa vuruşu. Şansını üst taraftan deniyor.
Karakterini tam çıkartamadım.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Ama cidden skor
Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor.
çok kötü yani. Değişebilir.
Mükemmel bir kafa golü.
Adam çevirme ihtimali yüzde seksen.
kırk beş saniyeyi doldurduk. Golü üstten arıyor.
Benim de yenme ihtimalim yüzde seksen ama adam adam çeviremez bence bu dakikadan sonra.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Fark çok değil. Gol! Süper güçler tükenmeden bu kez kafayla gol geldi.
Eh, boştan yere çok güzel bir gol yedik ama adama da çok güzel bir gol attık.
Yerden yuvarladı. Mükemmel bir gol.
altı iki şu anda.
Gol olup yağıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Yine boştan yere yedik. Yukarıya atacak sanıyordum.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Adam habire beni soğutuyor.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Neyse sıkıntı yok.
Süper güçler, mükemmel bir kafa golü.
Yeniyoruz derken adam çok iyi goller atıyor.
Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu.
Yani yerden atıyor.
Top, top direkten döndü.
Boş beleşe goller yiyoruz.
Alta doğru vurdu. Örümcek ağlarını temizledi.
yedi dört oldu. Büyük ihtimal şimdiden jokerlerini açma açacak.
Güzel bir kafa vuruşu.
üç x'i veyahut da iki x'i var mı bilmiyorum.
Yukarıdan gol peşinde. Her top ellerinde eriyor.
Ama inşallah yoktur yani.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Ya bu dakikadan sonra çeviremez zaten.
Havadan vuruş.
İmkanı yok.
Son saniyeler.
üç saniye kalmış.
Yok böyle bir gol.
Ya gol atmayacağım. Gol de yemeyeceğim şu anda.
Topu direğin dibine. Hakem son düdüğü çaldı.
Yendik arkadaşlar bu maçımızı da. Hemen çıkalım.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve
Bu hmm, bu videomuzda hiçbir şey olmadı. Ee, hiçbir şey kaybetmedik. Çok iyi. Yani hiçbir maçımda yenilmedim. Berabere kaldım ama yenilmedim. Şimdi arkadaşlar size karakterimi göstereyim. Karakterim çakal değil tabii ki de. Ejder Göz. Karakterim altı seviye olunca böyle oluyor. Ben birinci seviyedeki halini daha çok seviyorum. O yüzden altıncı seviyeye yükseltmeyi istiyorum. Ama yani bence birinci seviyedeki hali daha güzel. Yorumlara yazmayı unutmayın. altıncı seviyedeki mi birinci seviyedeki mi? Tabii ki büyüklük açısından altıncı seviye daha iyi ama görüntü açısından bence birinci seviye daha iyi.
E, karakterimin gücü kırk altı nokta ikiymiş. kırk sekiz değilmiş. Şöyle. E, sıradanla şey bir ve onuncu arasındaki seviyelerdekilerin hepsi altı seviye. Bir tek şu iskelet adam altı seviye değil. Bu da da e, kart gelmedi hiç. E, bunları daha açmadım zaten. Bu özeli de açmayacağım. E, bunları da altı yaptım. Yani genelde hepsini altı yapmaya çalışıyorum. Buradan da iki tane yaptım. Görünüşleri güzel olanları yapıyorum. Şunları sonra yapacağım. Bunları çok istiyor para. O yüzden yapmayı düşünmüyorum. Tek kullandığım karakteri altı seviye yaparım. Burada bu özeli aldım. Ee, otuz beş liraya mı ne aldım tam hatırlamıyorum. Ama yani neden aldım bu karakteri şey bu karakteri biliyor musunuz? Çünkü burada destansı pilot sincapı verdiği için. Çünkü kart toplamam gerekiyordu. Kart toplamam için de çakalı aç diyordu. Çakalı açmak zorundaydım. Ama yani biraz para harcadım. Kaç para harcadım bu oyunu şu an? iki yüz lira falan, falan harcadım. Ee, yirminci seviyede bir tane karakterim var. Onu da kullanmıyorum çünkü onunki otuz altı buçuk. Benimki kırk altı nokta iki. Ben yeni şey benim karakterimin şeyi daha yüksek. Mavi kombin yaptım. Kuyruk falan da mavi. Her şeyi mavi şu anda. Yani hesabım böyle. Bir dahaki videolarda hesap tanıtımı da yapabilirim arkadaşlar. Buradan beleş şeyler gelmiş. Bunları gene hep beraber açarız arkadaşlar. Ee, videoya beğeni atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hangi içerikleri istiyorsanız e, söyleyin, yorumlara yazın. Ben o içerikleri de çekerim arkadaşlar. Görüşürüz.